Bu akşam Zenit ve Bayern Münih'in basket maçına gidiyoruz. Çok mutluyum ama kimi destekleyeceğimi bilmiyorum. Zenit buranın, Petersburg'un takımı. Bayern Münih de hani Almanya sonuçta. Çocuk ona hangi tür ayı sevdiğini sorduğumuzu zannetmiş ve diyor ki boz ayı seviyorum. Bugün Hermitage Müzesi, Petersburg'un en ünlü müzesi. Aynı zamanda Avrupa'nın en büyük müzelerinden biri. Öğrencilere ücretsizmiş. O nedenle bugün oraya gideceğiz. Pardon da. Çok pardon da. I'm too old for this shit. Arkadaşlar günaydın. Bugün 11 Ekim Pazartesi ve ben şu anda okula geldim. Sabahın 9.30'u. Hava böyle hafiften hayattan soğutacak derecede soğuk ama kendi zibidiliğim olduğu için, yani bugün kalın mont giymediğim için tamamen kendimi suçluyorum. Hazır biraz vaktim varken dünden bahsetmek istiyorum. Dün Vyborg diye bir şehre gittik. Hemen bizim çok insan var ya. Millet nasıl yapıyor bu vlog işini? Hi! Selam yeniden. Şimdi okuldan döndüm. Sabah bir okulda yürürken vloglama teşebbüsünde bulundum ama sonra hem insanlardan çekindim hem de hava soğuktu. Dedim ki Öykü dön yurduna, paşa paşa otur konuş yani. O yüzden yine yurt odamdayız. Arkadaşlar şimdi öncelikle dün gittiğimiz aşırı sıkıcı Vyborg gezisinden bahsetmek istiyorum. Yani zaten bahsedilecek tek şey aşırı derecede sıkıcı olmasıydı. Başka ne anlatacağım bilmiyorum. Vyborg, Petersburg'un böyle kuzeyinde bir şehir ve bize yine işte bu okulun uluslararası ofisinin ayarladığı bir şey. Buradaki hani Rus öğrencilerin rehberliğinde gittik. Trenle yaklaşık bir saat falan sürüyor. Zaten trende başladı bizim şeyimiz. Trenlerde anladığım kadarıyla overticketing yapıyorlar ve herkes oturamıyor. Şehirler arası yol gidiyorsunuz ama trende ayakta gidiyorsunuz. Metro mantığı ama ya bir saat gidiyorsunuz yani. O böyle can sıkıcı başladı zaten başta bir. Ondan sonra vardık. Hani zaten hava falan biraz kötü. Kuzeydeyiz. Bu sürekli bir bulutluluk hali. Ona artık alıştık. Neyse, olay gerçekten okul gezisi gibi ilerlemeye başladı. Yani böyle 30-35 kişi yürüyoruz. Arada işte o tutor dediğimiz öğrenciler duruyor. Wikipedia'dan gördüklerini okuyorlar bize. Burayla alakalı bilgi veriyorlar. Herkes şuraya toplansın, toplu fotoğraf çekinelim gibi şeylere girişiyoruz falan. Rehberle gezmeye de şikayetim yok ama ben o tarz gezmelerin insanı değilim yani. Kendi az öz grubumla gezmem gerekiyor. Öyle genel olarak işte bir kütüphane gördük, bir kilise, bir kale, bir yerlere götürdüler bizi ama yani ne gittiğimiz kütüphanenin bir özelliği vardı, ne kilisenin. Böyle ortalama bir Avrupa kasabası gibiydi. Bilmiyorum yani Akçay daha güzel. Genel olarak asıl yaşadığım yerden daha kötü olunca bir yer gezmenin ne anlamı var diyorum. Biz gitmeden önce bize işte WhatsApp grubundan böyle şey yazdılar. Finlandiya sınırına çok yakın bir yer. O yüzden böyle Skandinavya esintileri var şehirde. Mimari yapısıdır, diğer şeyleri falan. Bu Nordik ülkeleri gibi bir şey hayal ettik biz de. İnternetten baktığınızda da aslında öyle görünüyor. Böyle renkli renkli çatılar, resmini buraya koyarım. Bir de asıl olanını koyarım. Böyle Bildiğiniz kandırıldık ve yani böyle tüm geziyi de söylenerek geçirdik. Bu arada bir de şöyle bir şey olmuş. Trenden indiklerinde erkeklere pasaport kontrolü yapmışlar. Bize yapılmadı, ben bilmiyorum ama işte Türk arkadaşım söyledi. Ve hani işte İtalyan pasaportu, Fransız, Alman bunların hepsi geçmiş. Sonra sıra Gökay'a gelince Türk pasaportu olunca durdurmuşlar. Neyse ki hani yanımızda Ruslar da olduğu için böyle bir üniversiteyle geldik, toplu bir grubuz gibi açıklamışlar. Bir şey olmamış ama sonradan öğrendik ki aslında Rusya'nın Türkiye konsolosluğunun web sitesinde Türk vatandaşı olarak Vyborg'a gitmemizin önerilmediği yazıyormuş. Nedeni de işte oradan Finlandiya'ya kaçabilirmişiz. Oradan Finlandiya'ya mülteci olarak gidebilirmişiz. Pardon da. Çok pardon da kimse sizin bulutlu, kasvetli şehrinizi istemiyor yani. Bence aklınız varsa siz Türkiye'ye göç edin. Mis gibi güneşli havada böyle insancıl bir şekilde yaşayın yani. Neyse. Bu arada gezi sırasında öğle yemeği vakti geldiğinde görevli öğrenciler bizi böyle rastgele restoranlara şey yapmaya başladı. İşte açıyorlar bir restoranın kapısını, bakıyorlar burada 4 kişilik yer var, girin falan gibi. Ben Gökay ve Dora böyle bir restorana girdik ama mumlar, içi doldurulmuş vahşi hayvan şeyleri, ambiyans çok garip. Ne yapacağımızı da bilemedik. Girdik oturduk. Sonra menüyü bir açtık. Ayı eti, kurt eti, bilmem ne. Dedim ki arkadaşlar kalkalım gidelim, kendimize hamburger bir şey bulalım. Gerek yok yani maceraya. Hiçbirimiz de zaten ayı eti denemeye istekli değildik. Bilmiyorum yani bu 4 ayın sonunda fikrim değişir mi ama ayı eti yemek istemiyorum ben. Ayı olayıyla alakalı ilk anımız değil bu arada. Daha önce şöyle bir şey yaşadık. Konuşma kulübünde tanıştığımız bir Rus'la konuşurken Gökay yine şey sordu işte what kind of beer do you like? Rusya'da hangi biraların güzel olduğunu öğrenmek amaçlı sorulmuş bir soruydu yani. Ondan sonra çocuk brown beer dedi. Aa dedik hani kahverengi bira, brown, hani acaba çeşidi mi bu yoksa hani markası mı bilmem ne. Sonra Gökay hani markası mı brown diye sordu. Çocuğun kafası karıştı. Böyle baktı suratımıza. Ondan sonra biz de onun suratına baktık hani neye bu kadar şaşırdı diye. Sonra çocuk da şöyle bir aydınlanma anı yaşandı. Ha dedi, siz beer diyorsunuz. Ben bear diye cevaplıyordum. Hani ayı. Beer, bear. Beer, bear. Çocuk ona hangi tür ayı sevdiğini sorduğumuzu zannetmiş ve diyor ki boz ayı seviyorum. Boz ayı yemeyi seviyormuş yani. Sonra öğrendik ki gerçekten böyle ayı etini falan konservelerde satıyorlarmış. Böyle yemek gayet doğal bir şeymiş. Zevkler ve renkler, kimsenin yediğine bir şey söyleyecek değilim ama ben yiyecek miyim? Olumlu görünmüyor. Ya da büyük konuşmamak lazım. Neyse bugüne dönelim. Sabahtan kalktım, dersime gittim. İngilizce konuşma dersi. Bana başka İngilizce verecek ders bulamadıkları için ekstradan bunu verdiler. Bildiğiniz 4 saat boyunca sadece konuşuyoruz. Her konuda böyle politika, güncel konular, işte tarih. Sınıftaki Rus olmayan tek öğrenci benim. O yüzden hani onlar da böyle Türkiye ile alakalı merak ettiklerini falan soruyorlar. Hoş geçiyor dersler yani. Eğlenceli geçiyor. Ben de hani böyle genel olarak Rus öğrencilerin kendi yaşıtlarımın kendi ülkeleriyle alakalı sorunlarını, hani siyasetle alakalı neler düşündüklerini böyle İlk elden görmüş oluyorum. Bunu daha önceden de söylemişimdir kesin. Hani okulda öğrenemeyeceğim şeyleri öğrenmek çok hoşuma gidiyor. Sonuçta bir haber ajansından aldığım bilgi farklı. Benim yaşıtım olan, bu ülkede yaşayıp bu ülkenin sorunlarıyla uğraşan bir insanın düşüncelerini öğrenmek farklı. Yani Putin'i onların gözünden görüyorum. Erdoğan'ı kendi gözümden anlatıyorum. Ve Almanya'daki gibi şey yaşanmıyor yani. Avrupalı gençler bizim kadar politik olmak zorunda olmadıkları için genelde hani bizim yaşadığımız sorunları anlıyorlar ama çok içselleştiremiyorlar. Tam anlamıyla buna benzer şeyler yaşamadıkları için farklı oluyordu. Burada tam anlamıyla nasıl diyeyim? Ülkelerimizin sosyopolitik durumları çok yakın, ekonomileri çok yakın. Dünya çapında böyle benzer sorunlarla uğraşıyor olduğumuzu görmüş oluyorum. Yine bir kere daha. Dersle alakalı tek sıkıntı sanırım şu anlık hocamın adımı yanlış biliyor olması ama şaşırdık mı? Artık hani böyle bir listem var ya benim adımın yanlış versiyonları diye. Buna artık Orku'yu da eklemem gerekiyor çünkü hocam bana Orku diyor. Sağlık olsun. Orku da oluruz. Yani Neukölln olduktan sonra Orku ne ki? Yurt arkadaşımın gelmesi çok güzel oldu gerçekten. Hani onunla birlikte böyle diğer yabancılarla da tanıştık. Hani yavaş yavaş böyle istediğim Erasmus ortamı oluşmaya başlıyor. O açıdan çok mutluyum. Böyle yani bunları anlatmak istiyordum. Yine yumurtamı kaynamaya koymuşken oturayım konuşayım <laughs> dedim. Günün geri kalanında plan yaparsak, bir yerlere gidersek zaten vlogluyor olurum ama yapmazsak da başka bir gün görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. <laughs>
Я помню те вечера.
Hi. Selam yeniden. Bugün 14 Ekim Perşembe. Geçtiğimiz pazarki trajedik Vyborg gezisinden sonra açıkçası pek de bir şey yapmadık. Zaten havalar böyle kötüleşti birazcık. Biz de anca böyle markete gitmece falan takılıyoruz. Bugün sonunda böyle bir plan yaptık. O yüzden bugünü vloglamaya <laughs> karar verdim. Daha doğrusu sadece akşamını, çünkü gündüz yaptığım şeyler yine ilgi çekici değil. Sabah Rusça dersine gidip geldim. Şimdi burada edit yapacağım, yemek yiyeceğim. Görülmesi gereken bir şey yok. Maalesef hayatım sıradan. Bu akşam Zenit ve Bayern Münih'in basket maçına gidiyoruz. Çok mutluyum ama kimi destekleyeceğimi bilmiyorum. Zenit buranın, Petersburg'un takımı. Bayern Münih de hani Almanya sonuçta. Biliyorsunuz Almanya'ya bir gönül bağım var şu an. Böyle bir maça gidiyoruz akşam. Artık gerçekten böyle Erasmus'lularla takılmaya, planlar yapmaya başladık. Bu beni aşırı mutlu <laughs> ediyor. Çünkü ilk haftaları biliyorsunuz biraz böyle çok fazla sosyalleşemedik. Ama yavaş yavaş başlıyor gibi. Bu arada ben geçtiğimiz cumaki club maceramızı anlatmadım sanırım ama bir dakika, onu anlatayım. Şimdi geçtiğimiz cuma oda arkadaşım Dora ve ben dışarı çıkıp birazcık eğlenmek istedik. Ama nereye gideceğimizi falan da bilemedik. Erasmus grubuna yazdık. Hani biz merkezdeyiz, bize katılmak isteyen varsa gelsin ya da mekan öneriniz falan varsa diye. Sonra o 60-70 kişilik gruptan bir kişi bile bize cevap vermedi. Böyle Büyük hayal kırıklığı yaşadık yani, dedik Erasmus ruhu bu mudur yani, cuma akşamları ne yapıyor bu insanlar, neredeler? Ondan sonra biz böyle birkaç mekan denedik. Mekan mekan gezdik. En sonunda böyle güzel bir Union Club diye bir yer bulduk. Girdik. Gayet de böyle hani müzikleri de güzeldi, ortamı da güzeldi falan. Güzel. Ondan sonra işte Erasmus'tan daha önceden tanıştığım çocuklardan bir tanesi mesaj attı. Neredesiniz, biz de geliyoruz falan filan diye. Sonra onlar da katıldı. Böyle gecenin sonunda böyle güzel bir şekilde partilemiş olduk. Ama Rusya'dayız arkadaşlar. Partileyip sorunsuz bir şekilde evinize dönebilir misiniz? Hiç sanmam. Bizim de şöyle bir sıkıntımız var. Daha önceden söylemiştim zaten hani belli bir saatten sonra yurda girişler yasak diye. Şimdi bu çocuklardan öğrendiğime göre 3 hakkımız varmış. 3 kere geç kalıyorsun, ondan sonra bay bay evine diyorlar. Biz de haklarımızdan birini tabii ki böyle kullanmak istemedik. Zaten onlar çözümünü bulmuşlar. Pencerelerini tam olarak kapatmadan bırakıyorlar. Ondan sonra ittirince açılıyor ve anlayacağınız cuma günü kendi yurdumuza böyle pencereden sıvışarak girdik. Yani toplam gecenin kendisinden bile daha <laughs> eğlenceli bir andı. Ama çok garip yani. Hani ben Türkiye'deki, ODTÜ'deki yurdumda bile gece şu saatte girebilirsin, sabah şu saatte çıkabilirsin gibi bir şeyle karşılaşmamıştım. Ve hani gerçekten burada master öğrencileri falan da kalıyor. 28-29 yaşında insanlar saat gece 1'den sonra dışarı çıkamıyorsun, içeri giremiyorsun. Bu biraz şey yani, I'm too old for this shit. Neyse, tabii ki burada Rus hükümetine yetişkinliğimi kanıtlamak gibi bir çabada bulunmayacağım. Pencereden girmeye devam ederiz herhalde bu dönem boyunca. <laughs> Evet böyle, şimdi de söylediğim gibi bir şeyler yerim, edit yaparım. Akşam da zaten basket maçı. Let's go.
Arkadaşlar günaydın. Şu an ertesi günden bildiriyorum. Okuldayım. Bugün 6 saat boyunca blok bir şekilde online dersim var. O yüzden hani yurtta kalmak istemedim. Böyle okulun boş çalışma alanına geldim. Burada gireceğim derslerime. En son akşam maça gideceğimizi söylemiştim. Ondan sonra işler birazcık karıştı. Akşam erkenden maçın yapılacağı arenaya gittik. İnternet sitesinde biletleri alırken aşı belgesinin yeterli olacağı söyleniyordu ama orada PCR testi istendiğini söylediler. Ondan sonra yanımızda Rus bir arkadaşımız vardı. O konuştu falan. O konuşunca dediler ki tamam, hani maçın ilk çeyreği bitsin, kontroller azalır. O zaman sizi alabiliriz aşı belgenizi. Ondan sonra biz de tamam dedik. Böyle yakınlarda bir tane Alman restoranı <laughs> bulduk. Oraya gittik. Onun da görüntülerini koyarım. İnanılmaz ya, hani böyle çalan müziklerden şeye kadar böyle Bavarya havası, bildiğiniz Münih'te falan gibi hissettik. Hiç planlanmayan bir yerdi. Böyle bir neredeyiz biz sorgulaması oldu. Maç için yola çıkmışız, konseptli bir Alman restoranına gelmişiz falan. Çok insan geçiyor ya. Neyse, restorandan çıktıktan sonra bu sefer Rus arkadaşımızı hiç karıştırmadan kendimiz İngilizce konuşmayı denedik. Rusların zayıf noktası İngilizce <laughs> olduğu için büyük ihtimalle bizi başlarından atmak için içeri aldılar arkadaşlar. İkinci deneyişimizde böylece girdik yani. Hani bakmadılar bile elimizdeki belgelere, hiçbir şeye. Hem çok kolay bir ülke hem çok zor bir ülke. Tam olarak sistemin nasıl işlediğini anlayamadım ama bazı yanlarıyla Türkiye'ye benziyor. Ya şimdi online dersime gireceğim. Biraz kısık sesli konuştum burada insanlar da olduğu için ama artık mazur görelim. Bilmiyorum, hala kameraya konuşmak böyle insanlar etraftayken birazcık cringe yapıyor beni. Şimdi 6 saat boyunca burada oturmaca. Arkadaşlar günaydın. Şu an aslında aşırı acelem var ama hemen zaman bulmuşken vlogu açmak istedim. Bugün 21 Ekim ve bugün Hermitage Müzesi, Petersburg'un en ünlü müzesi, aynı zamanda Avrupa'nın en büyük müzelerinden biri. Öğrencilere ücretsizmiş. O nedenle bugün oraya gideceğiz. Şu anda da Rusça dersine yetişmeye çalışıyorum. Hatta <laughs> geç kaldım. Rusça dersine gireceğim. Sonrasında da direkt olarak oraya geçeceğiz. Bu arada yağmur asla hızını kesmedi ama biz yine de dün akşam birer bira içmek için bir pub'a çıkmaya başardık. Bu da dün akşamın başarısıdır ama dediğim gibi hani başka planlar yapamadık. Bugün en azından bir müze göreceğimiz için mutluyum yani. <laughs> Neyse görüşürüz. Gerçekten geç kaldım.
Şu anda binbir zorlukla Hermitage Müzesi'nin içine girdik ama kapıda yine <laughs> zorlayabildikleri kadar zorladılar. Adama biletleri gösteriyoruz, diyor ki no English. Burası Hermitage yani, hani değil bu şehrin, bu ülkenin en bilindik müzelerinden biri, en turistik yerlerinden biri.
Bakacaksın yani.
Kapıya koyduğumuz adam diyor ki no English.
No English.
Ne kadar по-русски, не понимаю.
Russian
Arkadaşlar saatlerdir müzeyi geziyoruz ve anca sonuna gelebildik ve müzenin 1/3'ünü falan anca görmüşüzdür, öyle söyleyeyim. Avrupa'nın en büyük sanat müzesi, hani 400 odadan fazla odası var. O yüzden tek seferde hepsini gezmek birazcık zor. Anlaşılıyordur zaten, birazcık yoruldum ama gerçekten inanılmaz bir müze yani. Hani kesinlikle yolunuz düşerse görülmesi gereken bir yer. Arkadaşlar <clears throat> yine ben geldim. Bugün 14 Ekim. Ekim'de miyiz? Pardon, bu cuma mıydı, cumartesi miydi ya? Cuma'ydı. Whatever. Sonra da akşam olur zaten. Akşam olduktan sonra da Zenit maçı. Hayır, Bayern maçı. Kimi destekleyeceğim ya?